Yani bugüne kadar katkıların olması ile ilgili herhangi bir duyum da almadık. E, herhangi bir şeye de şahit de olmadık. E, bunun yanında Urfa'nın e, bu kişilere daha çok şey faydası olmuştur. Yani gerek caddelere isim verilmesi, gerek parklara isim verilmesi, bu tür faaliyetler daha mevcut yani. İnsanımız onların kıymetini biliyor ama e, onlar Urfa'nın kıymetini bilemediler. Herhangi bir faydasını da görmedik bugüne kadar. Yani belki de e, şöhretin baş döndürücülüğüdür. Belki de hani e, parayı bulduktan sonra memlekete gidip gelmeme, memleketteki işte eksiklikleri görmeme, e, bir şey de görmediğiniz zaman ister istemez faydanız olmaz. Biraz e, bu iş vicdan meselesi aslında. Yani gelip buradaki fakir ortamı görseniz, e, eğitimsizliği görseler, belki bu onların kalbine bir nükseder. E, burada da e, vicdan muhasebesi yaparlar, faydaları olur ama uzun zamandan beri hani Şanlıurfa'ya geldiklerini duymadık. En son e, malumunuz Cumhurbaşkanı ile birlikte İbrahim Tatlıses Urfa'ya geldi. Yani gelmesinin e, nedenini de bir türlü anlamadık. Sadece sordu, var mısın? Varım dedi. Bitti yani, bu kadar. Bunun için gelmesine gerek yoktu aslında. Urfa tarih boyunca hani e, ses yönünden gerçekten çok değerli bir şehir. Çünkü e, gerek havasından, gerek suyundan, gerek yiyeceğinden olsun e, insanımızın sesi yanıktır. İnsanımız gerçekten müziğe yatkın olsun. Yani sadece sanatçı değil de Kur'an-ı Kerim okuyan çok güzel insanlar da var bizim şehrimizde. Bu da sesin güzelliğine bağlı aslında. Bunun sebebi de şu, altyapı yatırımı derler ya. Bir altyapı yatırımı yok maalesef. Yani müzik okulları açılmıyor. Onun haricinde işte daha önceden ses yarışmaları yapılırdı ama şimdiki ses yarışmaları gibi değil yani. Gerçekten hani ileriye dönük. Şu anda yapıyorlar, bir ses sanatçısı çıkarıyorlar. Mesela mahalli yarışmalar oluyor. Belli bir ödül veriyorlar. Sonra o kişi birinci olan unutuluyor yani. Sokakta görseniz tanımazsınız. Bunun altyapı yatırımı ile ilgili bir e, konu olduğunu düşünüyorum ben.